Salam aziz abunası, aziz YouTube tuzatılsı. Siz ben tibi yemekten 15 sen tabiyle programımızdan kurmuşsanız. Azay kuyan deyitim, sıraya ben, sıraya yetkasa, ben de, bütün video yoyu kıldık kıskasa. Azay 50 kaka ve harazım için 50 faiz sedeme kas, temeyol ve Ağya kasa yüzün. Temel kasasından bizim sıvadım hakiki anak. Tastetten, desten tastet ise Büyüz soma bilet alasız. Desten saman katasa Büyüz on bilet. telefon kılıp Sıvadım anak muamma. Sağ olun, sağlamat olun. Lağ basıp Kanalımıza yandı basansa Abone to mess up some water, walk